Sen şimdi bugün oruç tuttun ha? Zorlandın mı? Orucunu bana hediye ediyor musun?
Evet.
Ee, ne alacağım? Ne istiyorsun almamı?
Fark etmez.
Hmm.
Niye fark etmez?
Niye fark etmez?
Aynen Nur, sen de yarın oruç tut. Hediye et amcan sana hediye alsın.
Zaten si- sizden önce oruç tuttum bile.
<laughs> Nasıl oluyor?
Yalancı.
<laughs> Niye var ya?
Sabah dondurma yedin ya.
<laughs>
Ama o yiyerek, o yiyerek tutuyor değil mi?
Dondurma orucu bozuyor mu? He? Aynen Nur.
Şaka yapıyor.
Ya şşş. Zırlama.
Gelin oturun lan.
Hmm, salatayı sen mi yaptın falan?
Aynanur yemek de yemeyeceksin, su da içmeyeceksin.
Ee,
İlk günümüz.
Ya
Neler var neler bakalım mutfakta. Anne, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Oo, çok güzel şeyler var. Gül- Gülay nerede?
Ha. Güler geliyor.
kaydediyor.
Hmm,
Amca sen de her şeyi kaydediyorsun.
tabii ki kaydediyorum. Sen çocukluğunu kaydet.
tabii ileriki günlerde.
Sürpriz.